Hayır Efe. Dost oğlum o bizden. Bak ben hayır deyince bir acık. Acık ben hayır dedim diye bak kuyruk sallıyor.
Gel gel gel. Gel. Gel oğlum. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Ne kadar alışıyor gibi olsa da alışmıyor gavur.
Efe.
Ben hayır dedim diye bak sesi kesti.
Gel oğlum, gel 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 gel.
Zannedersin alışıyor. <laughs> Mesafesine bir girsen harttak.
Gel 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 gel.
Gördün mü? <laughs>
Gel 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 gel. Ver ver pati, ver pati. Ver pati.
De yine de elini ağzına yaklaştırma. Buna güvenme.
Ver pati. Hadi ver. Ver pati.
O seni kandırıyor şu an.
Gel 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 gel.
Heh, alışmış gibi yapıp seni kandırıyor.
Aferin benim oğlum. Aferin. Aferin benim oğlum. Aferin.
Yine de bir ağzı bir kafasına falan bir değmeye kalk bakalım harttak yakala.
Gel oğlum. Gel.
<laughs> Abi inanma ona. Benden dolayı bak, benim sesimden dolayı yalan söylüyor bak.
Ver pati. Gel gel gel. Hadi hadi. Ver pati. Ver pati.
<laughs> Hadi bakalım acık acık alıştı lan.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
De yalan. İnanma.
Gel gel. Ver pati. Ver pati. Hadi. Ver. Aferin benim oğlum. Gel. Gel gel gel.
Heh.
Aferin sana.
Az daha sokul bakalım.
Aferin benim oğlum. Aferin ben sana.
Ayağa kalk bakalım abi.
Aferin. Gel.
İşler değişecek mi bakalım? Şş, kapıya doğru git gel bakalım hiçbir şey demeden. İşler değişecek mi? Hiç konuşmadan yap bakalım. Gördün mü? Hani alıştıydı? <laughs>
Gel. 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 Gel.
Şş, ne oldu, alıştıydı ya. <laughs>
Hadi gel. Gel.
Yalan. İnanma ona. <laughs> Benim sesimden dolayı gavurluk yapıyor o. Yalan yapıyor. <laughs> İnanma.
Yok bir şey.
<laughs> Tutar valla.
Dostuz, dostuz. Dostuz senden biz. He. Gel, gel, gel. Hadi ver pati ver. Ver pati, ver pati, ver pati.
Abi sen yine de inanıp da elini sokma. Boş ver.
Gel, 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 gel. Hadi.
Efe bu.
Hadi, yakala onu. Aferin oğlum. Ver, gel.
Heh.
Ha, hadi. Al, hadi, hadi. Gel, hadi. Hadi. Efe.
Heh. Sen ne dersin, alıştı korktu. Heh.
Getir.
Oyun.
Getir, getir onu. Al da gel, al da gel. Al da gel.
Hayır diyor. Sen kimsin diyor. <laughs>
Al da gel, al da gel. Al da gel, hadi. Hadi, al.
Sen şimdi hiçbir şey demeden abi. Hiçbir şey demeden normal yürü bakalım bana doğru gari. Alışmış gibi hiç seslenmeden gel bakalım. Yürü bana doğru.
Hadi gel.
<laughs> Hani alıştıydı ya. <laughs> Hayatta. Çok çakal çok.
Gidelim gari.
Tamam. Hayatta vallahi. <laughs>